Evet, şöyle geçelim lütfen.
Nasıl?
Yani şöyle, tam şuraya.
Şu.
Evet. Evet, kameraya bakıyoruz. Çok güzel. Evet, şimdi bir sırt sırta verelim isterseniz. Sırt sırta, evet. Çok güzel. Birazcık gülümsüyoruz, tebessüm.
Tamam gülümsüyoruz, sen çek. Hadi.
Tamam. Ee, başkomiserim bir de aradaki mesafeyi kapatalım. Yakınlaşalım. Evet, bu da tamam.
Aynen. Tamam bitti mi? Tamam mı?
Başkomiserim daha yeni başlıyoruz yani.
Ne yeni başlıyoruz? Kaç tane fotoğraf çektin ya? Sen ne kadar fotoğraf meraklısı çıktın öyle ya. Allah Allah. Bir saçıma bakayım.